Gecenin ucunda yeni bölüm nasıl olacak? Kazım Macide'ye aşık mı olacak? Macide ve Ahmet arasında neler yaşanacak? Kazım Macide aşkı başlayacak mı? Bu güzel videoya geçmeden önce, Gerçek Fragman TV YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Kazım'ın Macide konusundaki kararı, Işık ailesine bomba gibi düşer. Macide, Kazım tarafından kovulmuştur. Herkes Ahmet'in ne yapacağını merak ederken Ahmet gizli planını uygulamaya başlar. Bir yandan Macide'ye kendini affettirmeye çalışırken diğer yandan Kazım'ı düşüreceği tuzağı hazırlamaktadır. Macide, şifalı elleriyle Nini'yi büyük beladan kurtarınca, bir hafta önce kovulduğu Işık Yalısı'nın kapısından içeri bu kez bir kahraman olarak girer. Gecenin Ucunda dizisini seviyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.